Şimdi saat 4 gibi, 4.20, o an anlatamam. Bina gidiyor geliyor. Ben kapıyı bulamadım. Eşime bağırıyorum, eşim donmuş. Cevap vermiyor ya. Donmuş. Balkonun penceresinden atlamaya çalıştım. Bu arada ben atlayacağımı tahmin edince İbrahim işte la eşvedi çek, la ilahe illallah. İşte ben artık o şeyden yani elhamdülillah Müslümanım. O psikolojiyle Allah Allah dedim yani artık. Eşveden la ilahe illallah ve eşveden la Muhammeden Resulullah diye derim de o dilim eşvedi şeye yani Allah Allah dedim. Bu arada komşular, biz dört kat bizim oturduğumuz bina. Kaçın deprem oluyor diye kapılara vuran oldu. Bir kapıya çıktık. Kar, fırtına, ayakkabı ayakta yok. Üstümüzde pijama. Saat 8'e kadar dışarıda ateş yaktık saat 4.20'den. Ama üstümüzden kar yağıyor tabi. Saat 8'den 9 arası teyzemgile gittik. Teyzemin çocukları falan oraya biriktik hep. Saat 1'i 20 geçe esas da orada birincisine salladı. 1'i 20 geçe de her tarafı mahvetti.
Peki ikinci depremin olduğu esnada neredeydiniz? O anda neler yaşadınız?
İkinci depremin olduğunda, şimdi biz birinci deprem oldu ya, gittik teyzelerime işte saat 11 gibi 20 kişiyik evin içinde. Teyzemin evi eski iki katlı ahşap evden. Hatta 25 kişiyik çocuklar filan. Teyzemin kızları, ben, eniştem, hanım bir şeyden sonra ya dedik bu biz yani altında kalsak kaç kişi saydık? 25 kişi depremden sonra kafamızı yani buraya gelince hesap ettik böyle 25 kişiyik. O anda var ya nasıl diyeyim biliyor musun? Ben dışarıdaydım, namaza gittim. Bunların hepsi torunlar filan yalın ayak, baş açık, karın üstüne çıkmışlar ama ben koptum. Çarşıdaydım, eyvah dedim çünkü teyzemgilde hepsi oradalar.
Vardım ki karın üstündeler, baş açık yalın ayak dineliyorlar. Eyvah Allah'a şükürler ettim. Bu arada teyzemin evi pert olmuştu, yatmış. Ama bunlar kendini kurtar, birden çökmemiş. Yani şöyle çökmemiş. Yani patlamış her tarafı ama can kaybımız olmadı ama eşimin kız kardeşi, eşimin kız kardeşinin çocukları, benim arkadaşlarımdan Maraş'ta çok kayboldu, Göksun'da oldu. Mesela bizim komşunun çocuğu benim yaşımda. Ben gelmedim bu arada, Maraş'tayım. Göksun'dayım. Ya o anı nasıl anlatayım? 3 katlı bina çökmüş, torunun üstüne yatmış. Torun altında üstüne yatmış korumak için. Eşini ben varmadan çıkarmışlar. O hastanede vefat etmiş. Gelin ölmüş 25 yaşında. Onları ben yardım ettim, çıkardım. Saat ikinci deprem olduktan sonra bu, anlatabiliyor muyum? Sabaha karşı da biz yola düştük işte 7'de. Ha, dayımı çıkardık. Dayımın kızının görümü öldü. Dayım yaralı. Dayımın kızı yaralı. O dayımın evi şöyle çökmüş. Yani şöyle diyeyim, benim boyum kadar kalmış iki katlı ev. Devletimden şunu istiyorum kardeşim. Bu müteahhitlerin eğer mesela o teknik konuları bilmiyorum. 8'lik mi demir atıyor, 10'luk demir atacağı yere veya 8'lik demir atacağı yere 6'lık mı atıyor? Bunları tespit ettin. Kaç yıllık bina? Aniden nasıl hepsi bir çökmüş? Tamam, buna hiç can dayanmaz, doğrudur. Yani kayalar yerinden ama öyle binalar var ki dimdik duruyor. Demek ki hile yapmamış adam. Bir örnek diyeyim, Erzin'de hiçbir bina yıkılmamış mesela. O okudum ben, baksınlar, ben tanımam. Erzin'e de hayatımda gitmedim. Hiçbir bina yıkılmamış. Kendi akrabalarına bile ihtimas kesmemiş belediye başkanı. Böyle adamların, yani şunu demek istiyorum. Müteahhitler suçluysa kardeşim gün yüzü görmesin. Devletimiz en ağır cezayı versin kardeşim. Bunu söylemek istiyorum ben. Yani başka yani böyle bir şey olabilir mi ya? 2 yıllık bina ben gördüm, Göksun'da pert olmuş. 2 yıllık benim, çünkü benim aynı semtimde 2 yıllık bina. 1 yıllık bina pert olmuş. Ya bu kadar olur mu ya? He, çok yani Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah devletimize, milletimize bir daha böyle göstermesin. Ya dünyada böyle bir millet yok ya. Yani kendi yiyeceğini ben yedim diye veren arkadaşlar var yani, öyle bir ekmeğe beşe bölenler var yani.